İkindi namazının kılınışı. İkindi namazı 8 rekattır. Önce 4 rekat sünnet, sonra 4 rekat farz olarak kılınır. Namaza başlamadan önce abdest alınır. Namaz kılınabilecek temiz bir yerde kıbleye dönerek namaza hazır hale gelinir. İkindi namazının sünnetinin kılınışı. İkindi namazının sünneti 4 rekattır ve şu şekilde kılınır. 1. rekat. Euzu besmele çektikten sonra niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının 4 rekat sünnetini kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Tebbet suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal İhlas suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur.
Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. İlk oturuşta Ettehiyyatü ve Allahümme salli, Allahümme barik duaları okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat. Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken Subhaneke duası ve ardından Euzu Besmele çekilerek Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Felak suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek dördüncü rekat için ayağa kalkılır. Dördüncü rekat. Dördüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Nas suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebarakte ya zel celali vel ikram duası okunur. İkindi namazının farzının kılınışı. Erkekler farz namazlardan önce kâmet getirir ve farz namazları cemaatle kılmaya gayret ederler. İkindi namazının farzı 4 rekattır ve şu şekilde kılınır. Birinci rekat. Euzu besmele çektikten sonra, niyet ettim Allah rızası için ikindi namazının 4 rekat farzını kılmaya diye niyet edilir. Niyetten sonra Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alınır ve eller bağlanarak namaza başlanır. Tekbirden sonra Sübhaneke duası okunur. Sübhaneke'nin ardından Euzu besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Maun suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkılır. İkinci rekat. İkinci rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra bir zamm-ı sure okunur. Misal Kevser suresi okunur. Surenin ardından Allahu Ekber diyerek rükûya gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükûdan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur.
Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. İlk oturuşta Ettehiyyatü duası okunur ve Allahu Ekber diyerek üçüncü rekat için ayağa kalkılır. Üçüncü rekat. Üçüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın ardından Allahu Ekber diyerek rükuya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden Allahu Ekber diyerek dördüncü rekat için ayağa kalkılır. Dördüncü rekat. Dördüncü rekata kalkınca kıyamdayken besmele çekilir ve Fatiha suresi okunur. Fatiha'nın ardından Allahu Ekber diyerek rükuya gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel Azim denir. Rükudan kalkarken Semiyallahu limen hamide ve doğrulunca Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diyerek secdeye gidilir ve üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Ardından Allahu Ekber diyerek oturulur. Ara oturuşun ardından Allahu Ekber diyerek ikinci defa secdeye gidilir ve yine üç defa Subhane Rabbiyel A'la denir. Secdeden kalkarken Allahu Ekber denir ve oturulur. Son oturuşta Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Duaların ardından Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye önce sağa sonra sola selam vererek namaz tamamlanır. Selamdan sonra Allahümme ente selamu ve minke selam, tebârakte yâ zel celali vel ikram duası okunur.